Like a drum.
Günlük 100 milyarlık ayakkabı alan, 500 milyarlık telefon kullanan zengin abilerim, bir tane şuraya gözlük gelir mi? Hiç almadım, asa almadım, ayıcık şu an almadım, ayıcık almadım. Belki gelir, belki bir tane zengin abim bana almadım bir hediye atar, beni mutlu eder. Allah'ım sen bu insanların evine bereket ver. Sen bu insanların anne babasını cennetine koy. Sen bu insanların ömrünü uzat ya Rabbim. Sen bu insanların evine bereket, evine bolluk ver ya Rabbim. Belki bu duamın üstüne, dua çok önemli biliyorsunuz mu? Dua var ya çok önemli. Belki bu duamın üstüne bir tane hediye gelir mi? 1200. Oha. 1200 oldu yayın. Bir dakika. <laughs> 1200 derken ekran durmuyor. Yorumlar durmuyor. Bu arada bir şey diyeceğim. Herkes son videoma tavukçu abi yazar mı? Şu an bekliyorum. Herkes son videoma tavukçu abi yazar mı? Bu 1200 kişi yazsın, bekliyorum. Herkes son videoma tavukçu abi yazar mı? Tavukçu abi. Her gün tavuk yiyen zengin abilerimi son videomda görmek istiyorum. Her gün 50 kilo tavuğu tek başına yiyen tavukçu abileri son videomda görmek istiyorum. Bekliyorum hepinizi. Abilerim şu an buraya bir tane almadığım hediye gelir mi? Hiç almadım şu an. Şu an bir tane zengin abimden, zengin ablamdan bir tane hediye gelir mi şu an? Hiç almıyorum abilerim hiç. Nici Baba videonuza yorum yaptı. Başka yok mu? Bir kişi mi? 1200 kişiden bir kişi son videoma yorum atmış. Tavukçu abi diye. Başka yazmıyor mu kimse? Yeniçeri durmuyor. Yeniçeri sen... <laughs> Yeniçeri teşekkür ederim. Yeniçeri bir dakika. Yeniçeri'ye dua edeceğim. Yeniçeri kesene bereket. Allah sana bin katını versin kardeşim. Kardeşim demiyorum, bey diyorum. Yeniçeri Allah anneni babanı cennetine koysun kardeşim. Amin. Bu duamın üstüne bir tane asa atar mısın Yeniçeri? Bu
Kat ve
duamın üstüne bir tane asa atar mısın Yeniçeri? Bu adam beni kırmaz. Adama dua ettim. Dua var ya çok önemli. Dua çok önemli. Yeniçeri kardeşim. Kardeşim demiyorum, bir dakika, bey diyorum. Bir tane asa bekliyorum bu kişiden, Yeniçeri'den. Bir dakika. Ali diye birisi bana parmak atıyor. Niye? Bir dakika. Yine parmak attılar. Yine parmak geldi. Hiç buraya niye? <laughs> Ha, niye buraya gözlük gelmiyor hiç? Hep parmak atıyorlar. Bende ne var ki? Ben bir dakika, bir dakika. Niye parmak geliyor ki buraya?
Hep parmak geliyor, hep parmak geliyor. Bir tane gözlük görmeyecek miyim burada? Zengin abilerim, her gün tavuk yiyen abilerim, yemek yemekten 155 kilo olan zengin abilerim, zengin ablalarım, her gün 500 milyarlık elbise alan zengin ablalarım. Şu an buraya bir tane almadığım hediye gelir mi? 300 jetonluk, 300. Her gün dışarıda kafede, dışarıda kafede. Her gün dışarıda kafede. 200 liraya çay içen zengin abilerim, çay içen. Bir tane hediye gelir mi şuraya? Hep parmak geliyor. Hep bana parmak mı geliyor? Bir dakika. Bu parmağı çok mu seviyorsunuz? Hep parmak geliyor abilerim. Ne oluyor bu yayına? Bir dakika. Allah'ım sen bu insanların evine bereket ver. Sen bu insanların işini rast eyle. Sen bu insanların anne babalarına uzun ömürler ver. Sen bu insanlara bereket ver. Sen bu insanları uyurken bile rahat uyut ya Rabbim, rahat. Belki bu duamın üstüne bir tane gözlük mü geliyor, alsa mı geliyor? Dua çok önemli, yemin ederim var ya. Dua, hayır duamı alın benim. Hayır duamı alın ama siz bana destek olmuyorsunuz. Şu an bir tane gözlük bile gelmiyor. Hiç almadım. Hiç almadım ama gözlük gelmiyor. Sayım sen ne yapıyorsun? Sayım deminden beri bana parmak atıyor. Sayım var ya deminden beri parmak atıyor ama bir tane gözlük atmadı. Belki atar. Belki atar, belki. Sayım sana güveniyorum kardeşim demiyorum. Bey diyorum. Sayın Bey. Senden bir gözlük bekliyorum. Her gün 70 tane simit yiyen zengin abilerim, simit. Ben var ya bir tane simit alamıyorum. Simit olmuş burada 20 lira bir simit. Adam 70 tane simidi tek başına yiyor. Adam zengin, yer yer yer. Öyle bir zenginden şu an bir tane gözlük gelir mi bana? Geliyor mu? Geliyor mu öyle bir zenginden bir tane gözlük geliyor mu şu an? Şu yakışıklı abinize, tavukçu abinize bir tane gözlüğü çok mu görüyorsunuz? Var mı benim gibi yakışıklı adam? Var mı? Benim gibi delikanlı insan var mı? Bir dakika, bir dakika. Şşş. Benim gibi yakışıklı adama bir tane gözlük geliyor mu şu an? Yani ne olmuş yani şu mavi var. Bu da mavi ya. Bir tane mavi gözlük gelirse buraya ne olur? Şu an ne olur? Çok yakışıklı olurum ama gelmiyor. Gelmiyor ama gelmiyor. Bir de geliyormuş, bir dakika. Bir de geliyormuş. Bir de geliyormuş şu an yakışıklı tavukçu abinize bir tane gözlük. Bir dakika, benim gibi yakışıklı insan var mı ya? Bir dakika, benim kalbim temiz. Ben çirkinim evet, itiraf ediyorum. Benim kalbim temiz. Siz benim kalbime bakın. Zengin abilerim, her gün tavuk yiyen zengin abilerim. Bir tane şuraya alsa gelir mi? Hiç gelmiyor. Her gün evinde tavuk yiyen, her gün evinde lahmacun yiyen zengin abilerim. Ben var ya, ben 5 yılda bir kez, 5 yılda bir kez tavuk yiyemiyorum. Tavuk olmuş kilosu 95 lira, alamıyorum. Durumum yok abilerim, durumum, ablalarım. Ama siz bana bir tane gözlük atmıyorsunuz. Atmıyorsunuz abilerim, zengin abilerim, atmıyorsunuz.
Biliyorum tarla sattınız biliyorum. 1 trilyona tarla sattınız biliyorum. Ama bana bir tane gözlük atmıyorsunuz zengin abilerim, zengin ablalarım. Şu an bir tane gözlük, bir de para yağmuru geliyormuş. Hiç hayali bile çok kötü para yağmuru var ya, yemin ediyorum hiç almıyorum. Hiç almadım. Hiç almadım para yağmurunu. Bir de geliyormuş. Rojda gülücük atmış. Rojda bunlar gerçekler.